Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Ekşioğlu İnşaat'tan mükemmel bir fırsatla karşınızdayız. Şu an yanımda Ekşioğlu İnşaat Satış Müdürü Sebahattin Bey var. Sebahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sebahattin Bey bugün bize Sakarya Karasu'daki Ekşioğlu İnşaat'ın dairelerinden bahsedecek. Öncelikle şöyle başlayalım. Ekşioğlu İnşaat Sakarya Karasu'da süper lüks daireler yapıyor. Havuzlu site içerisinde, ister yazlık ister yaşam alanı. İlk sorum size şu olsun. Neden Karasu'da yapıyor bu daireleri? Neden Karasu yani?
Neden Karasu? İstanbul'a en yakın bölge. Yani İDO seferleri, havaalanı, sahil yolu, üçüncü Boğaz Köprüsü Karasu'dan geçtiği zaman yaklaşık yüz kilometreye düşüyor. Yani bir saat, bir saat on beş dakikada Karasu'dasınız. Ve neden Karasu? Karasu yirmi sekiz kilometre kum sahili var. Yani doğa güzelliği, yeşillik, maden deresi, longoz, böyle tarihi güzellik yerler de var. Ve Karasu'da İstanbullular günübirlik gidip gelebilirler. Yani İstanbul'dan Cuma günü akşam geldikleri zaman ailesiyle tatil yapıp tekrar pazar günü akşam aynı gün geri dönebilirler.
Evet.
Yani o yüzden yatırımlık güzel bir yer.
Evet. Anladım. Yani diyorsunuz ki Karasu İstanbul'dan sanki işinizden çıkıp evinizden çıkıp çok yakın bir yere gider gibi gidip iki saatte, şu an tahminim iki saat sürüyor ama az önce söylediniz, İstanbul'da yapılacak olan üçüncü köprü sonrasında İstanbul'da yapılan üçüncü köprünün Karadeniz yolu tahmin ediyorum Karasu'dan geçiyor.
Evet.
Bu yüzden İstanbul Karasu arası kırk beş elli dakikaya düşecek. Bu da zaten yatırımcıları, yani hem tatilcileri hem yatırımcıları Karasu'ya sürüklüyor.
Evet.
Bir de İDO seferlerinden bahsettiniz. İDO seferleri de İstanbul'dan Karasu'ya direkt feribot seferleri başlayacak galiba.
Evet. Evet.
Peki birazcık da dairelerimizden bahsedebilir misiniz? Ekşioğlu İnşaat nasıl daireler yapıyor? Standart daire mi yapıyor? Nasıl daireler yapıyor?
Şimdi Ekşioğlu İnşaat yılda bin iki yüz tane daire yapıyoruz.
Evet.
bin iki yüz tane dairemizin içinde bütçe, her müşterimizin bütçesine uygun daireler yapıyoruz. Yani stüdyo daireler yapıyoruz. elli bin T L'den başlıyor bir artı sıfırlarımız.
Evet.
bir artı birlerimiz altmış iki milyar beş yüzden başlıyor. iki artı birlerimiz yetmiş dokuz beş yüz. iki artı bir dupleksler yüz on beş, üç artı birlerimiz yüz yirmi beş milyardan başlıyor.
Evet.
Yani Karasu'ya müşterimiz geldiği zaman Ekşioğlu İnşaat'ta hangi şekilde bütçeye uygun daireler bizim elimizde mevcut. Bir de müşterilerimize özellikle topraktaki dairelerimizi tavsiye ediyoruz. Niye topraktaki dairelerimizi tavsiye ediyoruz? Müşterimiz bir anda gelip on beş yirmi milyar bir peşinat verdiği takdirde topraktan aldığı projeleri altı ayda bir yıl içinde teslim olduğu için yaklaşık ayda ortalama beş yüz beş yüz taksitle ev sahibi de olabiliyor.
Evet. Evet.
Yani Ekşioğlu İnşaat'ta müşterimiz bize geldiği zaman nasıl bir daire istiyorsa, hangi şartlarda istiyorsa, yatırım mı, devamlı kalabilmek için mi, yahut da hiç gelmeden evini kiraya vererek taksitlerini de ödeyebiliyor.
Hmm, yani e, müşteri, oraya gelen müşteri on lira on beş lira peşinat verdikten sonra daireye alıp Kiraya verip kendi kendine ödeme imkanı da mevcut.
Ödeme imkanı da var. Yani şu anda biz üniversitenin karşısında iki yüz otuz daire yapıyoruz.
Evet.
Ve onun yanında yaklaşık üç yüz dairede yakında başlayacağız nasip olursa. Şimdi müşterimiz orada topraktan bir artı birlerde altmış iki bin beş yüzlük dairelerde on milyar bir peşinat verirse daire teslimini ne zaman?
Evet.
Yıl sonunda teslim. Yani altı yedi ay sonra teslim ediyoruz. Kısa zamanda bir teslim ediyoruz.
Hı hı.
Daire teslimine kadar beş yüz beş yüz ödüyorsa daire tesliminden sonra kredi çektikten sonra evini versin geri, kendi kendine ödesin.
Kendi kendine ödesin.
Yani Karasu yatırımlık bir bölge.
Evet.
Yani insanların günübirlik tatil yapabileceği, İstanbul'a ailesini rahatlıkla bırakıp geri dönebileceği bir yer. Dairelerimiz çift havuzlu, kafeterya, market, yirmi dört saat güvenlikli. Müşterimiz dairesini İstanbul'da bile internetten takip edebiliyor.
Kamera sistemi var galiba dairelerde.
Kamera sistemimiz var. Radyomer kullanıyoruz. Yani her şekilde onlara hizmet veriyoruz. Bir de biz Ekşioğlu olarak vakıfa üyeyiz. Yani bizim yaptığımız inşaatlar, vatandaş diyecek ki kardeşim ben on milyar on beş milyar bir peşinat veriyorum, nasıl güvence alacağım? Yaptığımız sözleşme iki tarafı da bağlıyor. Artı biz vakıfa kayıtlı olduğumuz için inşaatın temelini attığımız zaman vakıf tarafından denetleniyoruz.
Evet.
Bu inşaata ne zaman başladın, ne zaman bitireceksin? İnsanlar topraktan girdiği zaman daireye, istediği zaman renk seçenekleri de var. Biz insanlara şunu söylüyoruz. Gece gündüz çalışıyorsunuz. Biriktirdiğiniz parayı yanlış yerlerde dağıtmayın.
Doğru yere yatırın.
Gelin doğru adrese, doğru bir markaya gelin bağlantınızı yapın. İnsanlar benim param yok, ben daire sahibi olamam. Böyle düşüncelere de kapılmasınlar. Niye kapılmasınlar? Biz firma olarak onlara her şekilde ödeme planı sunuyoruz. Müşterimiz geldiği zaman ben ganga, banka kredisine bulaşmak istemiyorum diyorsa biz buna yirmi dört ay, otuz ay elde senet de yapabiliyoruz.
Kendi bünyenizde eldenseniz hiç bankaya faize bulaşmadan.
Kendi bünyemizde, kendi bünyemizde yapabiliyoruz.
Evet.
Karasu yirmi sekiz kilometre kum sahili var. iki yüz elli metrede bir dalga kıranı yapılıyor. Karasu'nun otuz beş bin nüfusu var. Yazın dört yüz beş yüz bine çıkıyor. Gece gündüz çalışıyorsunuz. Kendiniz tatil yapmıyorsanız çoluk çocuğunuza tatil yaptırın. Eğer tatil de yapmak istemiyorsanız yatırımı yapın. Çünkü bu projeler faaliyete geçtiği zaman Karasu'da bu bütçelere daire alma şansınız hiç yok.
Evet.
İkiye üçe katlayacak. Artı biz müşterimizi alıyoruz. Sabah saat sekiz buçuk dokuzda bulunduğu yerlerden ailece üç dört kişiye kadar alabiliyoruz.
İstanbul'dan ücretsiz servisler.
Tabii İstanbul'dan, Bolu'dan, Ankara daire alacağına gel Karasu'da üç tane, dört tane, beş tane birden daire al.
Evet.
Aldığın dairede İstanbul'da altı yüz yedi yüz milyon liraya kiraya ver diyorsun. Karasu'da yazın bak günlük yüz milyon lira.
Yazın.
Yazın günlük yüz milyon lira, aylık üç milyar.
Aylık üç bin liraya bir, evet.
Bir de Karasu'da iki yıllık üniversite var. üç bin öğrenci okuyor. Bu üç bin öğrenciden ortalama daireni üç kişi koy, iki yüz milyondan altı yüz milyon kira geliri var.
Evet.
Yani ne demek istiyorum? Sen Karasu'da bir artı bir daireyi altmış iki bin beş yüze aldın. on bin T L peşin veriyorsun.
Daire teslimine kadar beş yüz beş yüz öde. Daireni aldıktan sonra ver evini kiraya, kendi kendini ödesin.
Evet.
Yani sen on beş milyara ev sahibi oluyorsun.
Ev sahibi olmuş oluyorsun.
Artı görüyorsunuz şu anda projelerimizi görüyorsunuz. Çift havuz, kafeterya, market, yirmi dört saat güvenlik. İnsanlar diyecek ki böyle sitelerde aidatlarımız da yüksek olur. Yok efendim. Aidatlarımız kırk T L'den başlıyor. Yani insanların güvenliği, havuz gideri, bahçıvan gideri hepsi içinde.
Gerçekten çok cazip. Havuzu site içerisinde yirmi dört saat güvenlik, çift havuz, aquapark, efendime söyleyeyim denize çok yakınlığı. Aynı zamanda en önemlisi zaten Karasu için İstanbul'un arka bahçesi diyorlar. Yani şu an bir saat, bir buçuk saat, iki saatte gidebiliyorsunuz araçla. Üçüncü köprüden sonra dediniz elli dakikaya düşüyor mesafe. Bu zaten inanılmaz bir şey. Çünkü tatil deyince insanlar çok uzak, efendime söyleyeyim çok masraflı, kendine çok uzak görüyor. Yani ben de öyle görüyorum. Ama Karasu evinizden çıktığınız zaman, İstanbul için konuşuyorum tabii, bir buçuk iki saatte gidip tatilinizi yapabileceğiniz, evinize giriyorsunuz. Havuzunuz var, yirmi dört saat güvenliğiniz var, su kaydırağınız var. İsterseniz denize gidiyorsunuz, denize yürüyerek üç dakika dediniz, yüz metre dediniz. Ve bu daireler için altmış bin liradan başlıyor dediniz bir artı bir ver. Yetmedi, banka kredisi istemeyenlere elden senet yapıyoruz dediniz. Bu gerçekten inanılmaz bir fırsat. Ve normal bir firmada değil, Ekşioğlu'ndan bahsettiniz.
Karasu'da yani iki yıl sonra altmış iki milyar beş yüze aldıkları bir artı bir daireyi yaklaşık yüz elli milyardan aşağı alma şansları hiç yok.
Çünkü İDO seferleri başlayacak dediniz, üçüncü köprü dediniz değil mi?
Yani, yani İDO seferleri, havaalanı, sahil yolu, yani projeler faaliyete geçtiği zaman bu bütçelere daire bulma şansları hiç yok.
Evet.
O yüzden gelsinler, bizim misafirimiz olsunlar, ziyaret etsinler. Yani dairelerimizi fırsatlarını kaçırmasınlar. Evet. Ve biz müşterilerimize şunu diyoruz. on milyarınız, beş milyarınız, on beş milyarınız, ne kadar bütçeniz varsa buyurun gelin. Alın dairenizi, illa taşınmak zorunda da değilsiniz.
Kiraya verin.
Kiraya verin. Hiç olmazsa bir yatırımınız olsun. Bugün yirmi yaşındasın, yarın elli yaşındasın. Ömür su gibi gelip geçiyor.
Evet.
Yaşlandığın zaman oturacak bir evin olsun. Dediğimiz gibi her hafta sonları ücretsiz turlarımız var. İstedikleri yerden ailece üç dört kişiye kadar alabiliyoruz. Buyursunlar, gelsinler, dairelerimizi yerinde görsünler ve yatırımlarını da yapsınlar.
Evet. Şimdi e, toparlayacak olursak gerçekten siz böyle anlatınca yani inanılması güç gibi bir şey geliyor. Neden? on liraya on beş liraya daire sahibi oluyoruz. Daha doğrusu on liraya on beş liraya Ekşioğlu İnşaat insanları daire sahibi yapıyor. Ve bu daireler de sizin anlattığınız takdirde, sizin anlattığınız kadarıyla, gördüğüm kadarıyla ben de şahsen gel- geldim, gördüm ve ekranda da görüyoruz. Havuzlu, site içerisinde yirmi dört saat güvenliği olan, denize çok yakın, yani yürüyerek iki üç dakikada gidebileceğiniz, İstanbul'a çok yakın, hem tatil beldesi hem yatırım.
Bu kadar güzelliklerin olduğu bir evde efendime söyleyeyim altmış liraya bir artı bir demesi, yetmiş dokuz liraya iki artı bir denmesi gerçekten çok inanılmaz rakamlar. Ve ne dediniz? Şu çok önemliydi. Yani benim çok dikkatimi çekti. beş lirası, on lirası, on beş lirası olan herkes buyursun gelsin daire sahibi yapalım dediniz. İsteyene, isteyene banka kredisi de değil, kendi bünyemizde sıfır faiz senet de yapıyoruz dediniz. Yani faizsiz de daire alabiliyorlar dediniz. Bu bir kere inanılmaz bir fırsat. Yani gerçekten ben ilk duyduğumda inanamamıştım. Geldim gördüm. Daireler de şimdi İstanbul standartlarına göre çok lüks daireler. Ekranda görüyorsunuz. Havuzları yani anlat anlat bitmez. Gerçekten Ekşioğlu İnşaat'ı burada herkesin huzurunda tekrar tekrar çok şaşırarak teşekkür ediyoruz. Özetleyecek olursak daire sahibi olmak isteyenler, yani sadece lüks yaşayanlar ya da maddi durumu iyi olanlar değil. Bugün beş milyar, on milyar, on beş milyar diyorsunuz. Birazcık çalışan bir insanların biriktirebileceği rakamlar bunlar. on milyar, on beş milyar peşinat verip daire sahibi oluyorsunuz. İstemezseniz, oturmazsanız kiraya veriyorsunuz ve daire kendi kendini ödüyor. Ve bu tarz yatırımlık bir yerde. Gerçekten çok fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum. İnanılması güç.
Yani dediğimiz gibi biz herkesi Karasu'ya bekliyoruz.
Evet.
İnsanların kasasında duracağı beş milyar, on milyar yahut da herhangi bir bankaya yatıracağı bir para gelir sağlamaz.
Evet.
Gelsinler, görüyorlar. yirmi sekiz kilometre sahili var, kum sahili var. Bugün İstanbul'dan söylediğim gibi İstanbul'dan dört yüz milyara, beş yüz milyara bir daire alıp ve yatırım diye düşünüyorlar. yedi yüz milyon kira geliri var. Bugün dört yüz milyara Karasu'dan dört beş tane daire alırsın. Aylık kira gelirin üç buçuk dört bin T L olur. Bu senin emekli maaşın olur.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bir de gelecek nesile bir miras bırakırsın. Yani sen kendin tatil yapamıyoruz. Bizim kültürümüzde bu var. Bizim Türkiye'nin kültüründe çalışmak var.
Doğru.
Ama çoluk çocuğun da artık bir çocukluğunu yaşaması lazım.
Evet.
Karasu çift havuzlu, kafeteryası, marketi, güvenliği, denize sıfır, yüz metre, üç yüz metre mesafede. Dediğimiz gibi ister şehirde, şehir merkezinde, ister sahilde. Bu fırsatları kaçırmasınlar. Ve yatırım yaparken de adres doğru. Ekşioğlu İnşaat.
Evet.
Çünkü biz yılda bin iki yüz daire yapıyoruz. O insanlar bizden güven sağlamasa, o insanlar bize güvenmese, o insanlar bizim hizmetimizi beğenmese biz bin iki yüz tane daireyi satma şansımız hiç yok.
Evet, tabii.
Ama biz şu anda Ekşioğlu İnşaat'ta yok satıyoruz. Yok satıyoruz. Çünkü biz insanlara güven veriyoruz. Gelsinler istediği şekilde. Yani yirmi sekiz kilometre sahili var. İster otuz iki evlerde, ister Luna Park'ta, ister limanın orada. Nereden istiyorsa.
Evet.
Yani isterse şehir merkezinde. Ve ben söyledim, biz Ekşioğlu İnşaat olarak müşterinin bütçesinden daire yapmıyoruz. Kendi bütçemizden yapıyoruz. Ve onlara hizmet sunuyoruz. Bunu da değerlendirsinler.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Zaten ben şu konuya değinmek istiyorum bir de. Yatırım konusu bir kere çok önemli. Hem tatil hem yatırım. Neden yatırım konusu çok önemli? Armutlu'yu Armutlu yapan feribot seferleriydi. Bunu herkes biliyor. Dediniz ki Karasu'ya da feribot seferleri gelecek. Bu bir kere yani Karasu'da bulunan bir metrekare yerin çok fazla değerleneceği anlamına gelir. Ki şu an altmış liraya, yetmiş liraya, seksen liraya alınan bir dairenin feribot seferleri, İDO seferleri başladığında çok artacağı zaten bunu yani yedi yaşında çocuğa sorsak bilir. Aynı zamanda üçüncü köprü projesinde İstanbul Karasu arası İstanbul'da yapılacak olan, yapılan daha doğrusu üçüncü köprü bitti mi? İstanbul Karasu arası kırk beş elli dakika araçla mesafede olacak. Yani insanlara Ekşioğlu İnşaat benim anladığım kadarıyla İstanbul'un arka bahçesinde, İstanbul'a en yakın mevkide, havuzlu, site içerisinde yirmi dört saat güvenlik, siteye özel kafeterya, restoran, market ve denize çok yakın, denize sıfır, yüz metre, üç yüz metre mesafelerde daireleri altmış milyara satıyor. seksen milyara satıyor. Doğru anladım değil mi? Aynı zamanda diyor ki banka kredisi istemeyenlere kendi bünyemde taksit yapıyorum, sıfır faiz diyor. Bunlar gerçekten gerçekten inanılmaz fırsatlar.
Bir de Karasu'da dört beş sene önce bir artı bir dairelerimiz on beş yirmi bin liraydı.
Evet.
dört beş sene önce Karasu'da arsanın dönümü on milyardı. Şimdi Karasu'da arsanın dönümü oldu iki yüz milyar. Ne kadar çok bir yatırımlık bölge oldu buradan belli oluyor.
Doğru söylüyorsunuz. Ki İDO seferleri daha başlamadı bile yani.
İDO seferleri iki bin on beşin yedinci ayında başladığı takdirde üçüncü Boğaz Köprüsü Karasu'dan geçiyor.
Hı hı. Evet.
Havaalanı. Projeler faaliyete geçtiği zaman zaten burada daire alma şansın hiç yok. Bugün Şili'ye bugün Şili'ye gidiyorsun.
Paran olsa da olmaz herhalde o zamana kadar yani.
bir artı bir daire yüz elli iki yüz milyar. E Karasu'ya geliyorsun, üç tane daire alıyorsun.
Evet.
Daha söylenecek hiçbir laf yok. O yüzden gelin yerinde görün, fırsatları kaçırmayın.
Sebahattin Bey, çok teşekkür ediyorum sizlere. EKŞİOĞLU İnşaat'ın fırsatlarını dinlediniz.
Biz de teşekkür ederim.
Yatırım yapmayı düşünenler, bir mülk sahibi olmayı düşünenler, çoluğunu, çocuğunu, eşini, dostunu mülk sahibi yapmayı düşünenler bu fırsatı kaçırmayın. Sebahattin Bey'in demiş olduğu gibi on liraya on beş lira peşinatla daire sahibi olabiliyorsunuz, kiraya verebiliyorsunuz. Bu fırsatları kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz.